Herkese merhaba arkadaşlar, yapıyoruz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Evil Nun'un 1.0 bin sürümündeyiz. Şimdi girelim. Vay be. Ben bunu arkadaşlar YouTube'da gördüm dedim iyi. English. İngilizce olsun. Tını mı? Yok, continue varmış. Bakacağız arkadaşlar ne olacak ya. Eski heyecan var mı? Neler değişmiş ona bakacağız. Bu arada abone olmayı unutmayın. Day 1. Ya Evil Nun'u hiç sevmiyorum. Anana. Hemen başladık lan. Abi sakin ol. Sesi. Aa, eski oda böyleymiş. Oğlum bu ev niye bu kadar korkunç? Bu ne lan? Bu niye burada? Anana. Tipe bak. Oğlum bu niye burada? Anana. Ana tipe bak. Bu nasıl tip lan? Bu nasıl tip oğlum? Bu nasıl oyun oğlum? Bu ne bombak bir et, bu ne dingi bir et, bu ne saçma bir et lan. Ya sikeceğim hep orada doğuyor. Gelmiyor sonunda be. Git la bir. Git. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. He. Düşürdük. Abi eski evini gördünüz mü arkadaşlar? Çok değişik değil mi? Bu burada mesela. Çok değişik. Bak burada mesela bir şey yok ya, bunu göremiyorsun. Devam edin. Biz zaten buradan çıktık. Geliyor galiba. Aa güzel. Burada ne var? Burada buradan çık. Vay be. Geliş sese bak. Geliyordu lan. Abla. Onunu. Ne geliyor la bu? Abi eski evinin tipe bak. Çok korkunç. Bence şimdikinden daha korkunç. Vay be. Çok korkunç. Böyle bir korkunçluk ben hayatımda görmedim. Evet şimdi üst kata da gidelim. Videoyu sonlandıracağım. O üst kat da bu şekilde. Buradan giriş yasak. Lan daha sınıflara giremedik lan. Selamun aleyküm aleyküm selam. Oradaki göreni bilirsiniz. Ananı geliyor.
Gelecek mi lan? Geliyor la. Ebesinin nikah. Oğlum bu seslere duyarlı bu arada. Aa, anahtar var. Bakın bakın. Anahtar var. Ya bir sınıflara gidemedik. Gitti mi? Bilmiyorum ki. Ya korku oyunlarındaydı, gelmiyorum. Ne ara gidiyor la bu? Aa, levye. Abi gelecek diye çok korkuyorum. Oyunun sesi vallahi çok kötü. Meşaleyi de alamıyorum. Hoş. Git lan. Bu yine üst kata mı gitti bu gerizekalı? Galiba. Hani lan burada sınıflar vardı? Sınıf mınıf yok bu arada. Üst kata gidiyorum. Ananı ya, bir salla bir sal ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir görüşmek üzere. Allah'a emanet, bay bay.